İstanbul'un en büyük sorunlarından biri taksi bulmak. Bu çileye son vermek için Taksiciler Odası'nın yeni başkanı İsmet Balcı'dan sevindirici bir haber geldi. Kısa süre içinde İstanbul'da Singapur taksi modeline geçeceklerini açıkladı. Peki bu sistem nedir, nasıl çalışır? Gelin bakalım.
1 kilometre yolu 1 saatte gittiğimiz oluyor.
Aşağı yukarı 3-4 saatimiz boşta geçiyor.
Çoğu zaman yolcular boş taksi, taksiciler de yolcu bulamıyor. Bunun en önemli nedenlerinden birisi de yoğun trafik. İşte bu şikayetin azalması için de planlar yapılıyor.
Bu çağrıya yanıt İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'nın yeni başkanı seçilen İsmet Dalcı'dan geldi.
Şu anda İstanbul'da taksi doluluk oranı %48. Bir taksi esnafı 100 kilometre yol yaptığı zaman 48 kilometre dolu, 52 kilometre boş. Yani şehir trafiğine yük katmış oluyor.
Dalcı, Singapur taksi modelini getireceğini söyledi.
Singapur modelini İstanbul'a uyarlamayı hedefliyoruz. Taksi çağırma uygulamamız olacak.
Singapur sistemine göre bir yolcu bir duraktan taksi istediği zaman ilk olarak o duraktaki taksicilere bilgi gidecek. Eğer durakta hali hazırda bir taksici yoksa bu sefer de durağa en yakın diğer taksicilere mesaj gidecek. Yani sistem bu şekilde çalışacak.
Duraklarla entegre bir taksi çağırma uygulaması yazılım aşaması bitti. Kısa süre sonra testler başlayacak.
İstanbul'da 20.311 tane taksi var. Şu andaki verimlilik %48. Biz bu verimliliği bu modelle %90'a çıkarttığımızda İstanbul'a taksi sayısı artmadan, şehir trafiğine ekstra yük gelmeden 8531 tane yeni taksi sisteme girmiş gibi etki yapmış olacak.
Haliyle taksi boş kilometre yapmayacak ve trafikte kalmayacak.
Taksiler trafikte fazla dolaşmamış olacak, kazanç açısından iyi olacak hem de trafik açısından.